Hastaneye kalıyorlar. Hop hop hop. Yakala nereye? Nereye iş yeri? He?
Yaş.
Ne?
Yaş, yaş.
Ne iş yapıyor? Bir kapat. Ne servisi yapıyorsun? Ne?
Game Shop.
Anladım, shop da yani shop yazınca gezebilirsin. Sen ne yapıyorsun? Görevin nedir? Bölge sorumlusu. Sen... Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun? Sorumlusu. Ha, vallahi bilemeyeceğim. Evet. Nereye?
Ocağa gidiyorum abi.
Ne ocağı? Ne zaman başlıyorsun göreve?
Ben de bugün başladım.
Anlamadım.
Ben de bugün başladım.
Bugün?
Bugün kaçta başlıyorsun? Bugün kaçta başlıyorsun? Kaçta başlıyorsun? Bugün kaçta başlıyorsun?
Var mı görevli vereceğim? Evet, hadi bakalım buyurun doktor bey, hadi bakalım. Doktorlarımıza şey var, ayrıcalık var. Hadi. Nereye? Ne şantiyesi? İyi, hadi bakalım. Şantiye nerede?
Atatürk Devlet Hastanesi'nin otoparkının orada.
Böyle ya. Ne iş yapıyorsun orada? Madende. Senin görevin ne? Ha.
İki de adam bunlar ne yapıyor? Burayı bulamasaydık yalnız.
Bulmasaydık Gübre olmasaydı işin zordu.
şansı yoktu. Şansı yoktu yani.
Teşekkür ederim.
Gübreyle kurtardı vallahi.
Evet, şöyle. Gel bakalım. E değil tabii yani bu işte. Evet, nereye?
İşe gidiyorum.
Ne işi?
Ata vardı. Termik santralında çalışıyorum. Vallahi ya.
İyi hadi bakalım, hadi
Termik santralında servisleri var aslında. Senin
Arkadaşlar bugün e, sokağa çıkma yasağı var. E, burada da emniyet müdürümüzle beraber denetim yaptık. Şimdi e, biz Genel olarak üretimin devam etmesi için her türlü kolaylığı gösteriyoruz. Şu anda tabii bugün cuma günü olduğu için de önceden planlanmış üretim devam ediyor. Onun için yollarda biraz e, kalabalık var. Sizlerle beraber denetimde bulunduk. E, önemli bir oranda üretimle ilgili alanda bu e, hareketlik. Ancak tabii arada bunu kötü amaçla kullanan, e, bu ayrıcalığı e, üretime verilen, sağlık amacıyla verilen ayrıcalığı farklı şekilde kullanan kişilerin de olduğunu hep beraber gördük. Onlarla ilgili de cezai işlem uyguluyoruz. Her zaman şunu e, ayrıntılı bir şekilde söylüyoruz. Tedbir herkes tarafından olursa bu işi çözeriz diye. Şimdi bir kısmı kendini ayrıcalıklı görüp sokakta arabayla gezmeye kalkarsa bunun e, tedbirini yeterince almamış oluruz. Bundan da sonuç elde edememiş oluruz. Sizin vasıtanızla tekrar halkımıza e, şunu söylemek istiyoruz. Maske, mesafe kurallarına uyalım. Sokağa çıkma e, yasaklarına uyalım ve bunlarla beraber hareket ederek bunu çözebiliriz. Son günlerde biliyorsunuz ülkemizde genel olarak, ilimizde de özelde artış söz konusu. Bunu ancak birlikte hareket edebilerek, halkımızla beraber birlikte hareket ederek çözebiliriz. Bunu özellikle tekrar sizin vasıtanızla ifade etmek isterim.
Teşekkür ederim.